Uyarı: Bu videoda bahsi geçen konular WhatsApp gruplarında paylaşılan ses kayıtlarıdır. Bu videoda amacım WhatsApp gruplarına dahil olmayan arkadaşlarımızın da olan ve paylaşılan bilgilerden haberinin olmasıdır. Bu bilgiler arasında yeni çıkan tedavi yöntemleri, hastalığa dair güncel haberler ve dünya üzerinde olan tedavi sonuçları yer almaktadır. Not: Bu videoda bahsi geçen konu kendi araştırmam değildir. Sizlere kolay erişim olması için hazırlanmıştır.
Merhaba sevgili retinitis pigmentosa takipçileri ve kader arkadaşlarım. Bu videomda sizlere göz hastalıklarıyla alakalı üretilen gen terapi cihazını anlatmaya çalışacağım. Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp gruplarına gelen makaleleri okumaya devam ediyorum. Sizlerin beğenilerini gördükçe daha fazla makale okuyacağım ve bu videoyu da beğenerek bana destek olabilirsiniz. Diğer videoların devamını siz belirleyeceksiniz. Ne kadar çok beğeni olursa diğer videolardaki makaleleri ben de o kadar sık okumaya gayret edeceğim. Günde bir veya iki tane makale geliyor. Bunları da gün içinde yetiştirmeye çalışacağım. Fazla lafı uzatmadan makalemize dönelim. Retinet ve Göz Sağlığı WhatsApp grupları 29 Eylül 2021. Eyevensys, göz hastalıklarıyla alakalı gen terapi cihazını üretmek için Philips Medisize, Minnetronix ile bağlantı kurdu. Göz Eyevensys'ın elektrotransfeksiyon sistemi, yaş ve kuru makula dejenerasyonu, retinitis pigmentosa ve diğer oftalmik hastalıkları tedavi etmeyi amaçlayan gen tedavilerini sağlamak için kullanılır. DNA plazmitleri doğrudan gözün siliyer kasına uygulamak için bir elektrik darbe üreticisi ve oküler cihazı birleştirir. Eyevensys, gözün en ciddi, görmeyi tehdit eden göz hastalıklarının bazılarını tedavi etmek için gen terapileri geliştirmeye ve aynı zamanda bu DNA bazlı çözümleri doğrudan gözün siliyer kasına ulaştırmak için bir elektrotransfer platformuna dikti. Mikroorganizasyon teknolojisini kullanan yüksek güçlü API ilaç ürün geliştirme ve imalatı, küçük moleküllü ilaç geliştiricileri, özellikle onkoloji gibi alanlarda oldukça güçlü aktif farmasötik bileşenlerin güçlü terapötik potansiyelini gerçekleştirmeye devam ediyor. Güçlü aktif farmasötik bileşenlerin erken geliştirme aşamasında nasıl sınıflandırılacağını tartışacak ve klinik üretimden ticarileştirmeye kadar olan ürün kullanımı için öneriler paylaşacaktır. Konuşmacılar ayrıca güçlü aktif farmasötik bileşenlerin gelişmesi ve üretimi için mikronizasyon teknolojisini kullanmanın temel avantajlarını paylaşacaklar. Bu gen tedavileri klinik denemelerin sonraki aşamalarına ilerlerken ilaç dağıtım cihazının buna uygun bir yükselmeye ihtiyacı var ve Paris merkezli şirket bu ticari genişlemeyi planlamak için eyaleti arıyor.
Ivansize, elektrotransfeksiyon sisteminin bir sonraki versiyonunu geliştirmek için Philips Medisize ve Minnetronix Medical ile çok yıllı ayrı stratejik ortaklıklar kurdu. Philips Medisize, DNA plazmid solüsyonunu göze enjekte eden sistemin oküler cihaz bileşenlerinin tasarımını optimize etmeye çalışırken, Minnetronix sisteme güç sağlayan elektrik puls üreticisini yükseltirken bu çabalar şimdiden başladı. ABD merkezli üreticiler, her ikisi de Fransa'da bulunan ve cihazın ilk sürümünü piyasaya sürmekle görevlendirilen Systeo Medical ve Valotech'ten devralıyor. Minnetronix, sözleşmeli üreticiden şirket içi MedTech geliştiricisine yeniden markalaştı. Birleştirildiğinde sistemin iki bileşeni gen terapilerini tüm göze iletir. 15 saniyelik bir dizi sırasında puls üretici DNA plazmitlerinin hücreye girmesine izin vermek için siliyer kastaki hücre zarlarını geçici olarak açarak elektroporasyonu etkinleştirir. Hücrelerin içine girdikten sonra plazmitler esas olarak gözü kendi terapötik proteinlerini üretmesi için eğiten bir biyofabrikaya dönüştürür. Bu proteinler daha sonra ıslak ve kuru maküler dejenerasyon, glokom ve daha fazlası gibi retina hastalıklarını tedavi etmek için gerektiğinde gözün tamamına, gözün arkasına ve retinanın her iki tarafına ve ayrıca gözün önüne gönderebilir. Philips Medisize ve Minnetronix'in yardımlarıyla Eyevensys, sistemin sadece kullanımı daha kolay değil, aynı zamanda geniş çapta ticarileştirilebilen yeni bir versiyonunu oluşturmayı hedefliyor. Şimdiye kadarki en uzun nokta, uygun tedavi olmaksızın ciddi görme kaybına neden olabilen, enfeksiyöz olmayan üveiti veya gözün orta tabakasının iltihaplanmasını tedavi etmek için Eyevensize'ın tedavisidir. Bu antitümör nekroz faktör proteini ikinci aşama klinik çalışmasındadır ve bu denemelerden toplanan veriler yükseltilmiş elektrotransfeksiyon sisteminin gelişmesini yönlendirmek için kullanılır. Boehringer Ingelheim, göz hastalıklarına odaklanan gen tedavisinin başlangıcını körüklüyor. Eyevensys, çift dilimli B serisi bir girişim finansmanının turunda 40 milyon dolardan fazla para kazandıktan kısa bir süre sonra iki yeni ortaklığını kurdu. Tur ilk olarak uzun süredir destekçisi olan Boehringer Ingelheim'ın yeni bir mevcut yatırımcılar Pontifax, Bifrons, Capdecif, Inserm Transfert, Küresel Sağlık Bilimleri Fonu ve Proeos Bioventures'un yardımlarıyla 30 milyon dolarlık girişime öncülük ettiği 2020'nin başında kapandı.
Ardından geçen ay Ivansize genişletilmiş B+ serisine 12 milyon dolar daha ekledi. Bu sefer fon Kore Yatırım Ortaklığı tarafından yönetildi ve diğer isimsiz mevcut yatırımcılar da katıldı. Kaynak Retinitis Pigmentosa Research and Continental Treatments. Evet arkadaşlar, sizlere de bu makaleyi okumaya çalıştım. Sürçülisan ettiysem affola. Bazı zor terimler vardı çünkü sonlara doğru fark etmişsinizdir. Onları düzgün biçimde okumaya çalıştım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Dilim döndüğünce bu makaleleri anlatmaya çalışıyorum. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu videoları paylaşarak podcastleri daha fazla kişinin dinlemesini sağlayabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.